Herkese merhabalar. Bugün görüntüsü kadar lezzeti de harika bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Hamurumuz için bir karıştırma kabına bir paket kuru maya, bir bardak ılık su ve bir bardak ılık süt ilave ediyoruz. Mayanın aktifleşmesi için iki yemek kaşığı toz şeker ilave edip karıştırıyoruz. Ardından sıvı yağ, tereyağı ve tuzu ilave ediyoruz. Unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Hamurumuzu ilk aşamada elimize yapışmaması için tahta kaşıkla karıştırabiliriz. Hamurumuzun püf noktası hamuru güzelce yoğurmaktan geçiyor. Ne kadar güzel yoğurursak hamurumuz o kadar güzel ve homojen olacaktır. Hamuru yoğurduktan sonra üzerine bir streç film veya poşetle kapatıp oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyoruz. Güzelce mayalanmış olan hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi harika bir hamur elde ettik. Mayalanan hamurun iç kısmında bu şekilde kabarcıklar oluşmalıdır. Kesmiş olduğumuz hamur parçalarını videoda gösterdiğim şekilde beze haline getiriyoruz. Bezelerimizi yaptıktan sonra üstü kapalı bir şekilde on veya on beş dakika bekletiyoruz. Bu sayede hamurumuzu daha kolay açabiliriz. Ardından videoda gördüğünüz şekilde hamurumuzu açıyoruz. İçerisine isteğe göre beyaz peynir, kaşar peyniri veya farklı bir iç dolgu malzemesi koyabilirsiniz. Ardından isterseniz benim yaptığım gibi veya istediğiniz şekilde hamurumuzu katlıyoruz ve hamurumuzu uç kısımlarını pişerken açılmaması için sıkıştırıyoruz. Hamurumuzun güzel kızarması için yarım çay bardağı pekmez ve yarım çay bardağından daha az suyu karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz poğaça hamurlarımızı pekmez karışımına ve susam çörek otuna batırıp fırın tepsimize diziyoruz. Ben pişen poğaçalarda güzel bir şekil olması için üzerine ince çizikler atıyorum. iki veya üç çizik atabilirsiniz. Ardından önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Ve hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle harika poğaçalarımız hazır. Afiyet olsun. Daha birçok harika tarif için Şeften Lezzetler kanalını beğenip takip etmeyi unutmayın.